Zahiri ibadetlerde eksikliğin giderilmesi için ne yapmak gerekir?
Bunun için çaba gayret sarf etmek lazım. Eğer Rabbimizi seviyorsak bu sevginin bizi harekete geçirmesi gerekir. Yoksa sevgi ölü bir sevgi olur. Sevgimiz, Allah'a olan sevgimiz, imanımız bizi harekete geçirmiyorsa, Allah'ın emrettiğini yapmak için çaba gayret bize sarf ettirmiyor, bize bu gücü, bu kuvveti vermiyorsa, bu iman ölü bir iman veya baygın bir imandır veya gücü buna yetmiyor demektir. Evet, bazı konularda insan tembellik yapabilir ama bütün gönlüyle o ibadeti yapmak istiyorsa, yaptığında seviniyor, yapmadığında üzülüyorsa, evet bu durumda e, iman vardır ama çaba gayret yeterli değildir. Tembellik yapıyor demektir. Evet, bunun için de yapılması gereken şey biraz çabasını, gayretini sarf etmektir. Hepsini yapamasa bile bir kısmını yapsın. Her gün bir vakti her gün kılsın. Sonra iki vakti her gün kılsın. Göreceğiz ki o çabası, gayreti diğer vakitleri beraberinde getirir. Bir de bakar ki evet namazını kılıyordur. Çabasını, gayretini sarf ediyordur. Bunun için biraz çaba gayret gerekir inşallah.